Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Yine bugün yeni bir tarifle geldim ama bu tarif biraz tarihi bir tarif. Yani bayağı tarihi bir tarif. Antakya'ya, e, Antakya usulü aya çorbası yapacağım. E, takipçim şu an ismini unuttum. Abla demiş aya çorbası yapar mısın? Ben de bugün sizlere unutulmaya yüz tutmuş bir çorba.
Diye.
Ben de sizlerle paylaşacağım inşallah. Buyurun hep beraber yapma aşamasına geçelim. Burada e, dört yüz elli gram kırmızı damarsız kullanacağım. E, Domates salçası, tereyağı. Malzemeleri aşama aşama sizlerle paylaşacağım. Şimdi buyurun hep beraber yapma aşamasına geçelim. Burada üzerine şöyle bir, bir çay kaşığı e, pul biber, tuz, bir çay kaşığı da karabiber. Ben karabiber kullanmayacağım. Bu tarife karabiber çok güzel yakışıyor. Ee, şimdi bunları ne yapacağım? Önce bunu güzelce yoğuracağım. Ee, bu dana yağsız, damarsız e, kırmızı et. Bunu isterseniz siz kasabınızdan iki defa, üç defa e, çektirin. Bu şekilde kullanın. Ben bu etimi robotta çektim. Köfte haline getirdim. Damarsız ve tamamen yağsız olacak. Güzelce yoğurduk. Şimdi hazır. Şimdi yapmaya başlayacağım. Ne yapıyoruz? Bir yemek kaşığı e, tereyağı tenceremizin dibine, tencereye böyle süreceğiz. Önce bir yemek kaşığı dolu dolu böyle e, tenceremizin dibine sürdük. Şimdi ne yapıyoruz? Burada domates salçamız var. Bu şekilde yapıyoruz. Avucumuza böyle şöyle etimizden alıyoruz. E, bunun adı üstünde aya çorbası. Yani bu avucumuz aya diye deniliyor. E, bu şekilde köftelerimizi nohuttan biraz büyük e, yuvarlatıyoruz ve tenceremize atıyoruz böyle. Tekrar şöyle avucumuza e, domates salçasından sürüyoruz ve tekrar alıyoruz böyle. Bu şekilde yuvarlatıyoruz. Tenceremize atıyoruz. Hepsi eşit olacak şekilde yapacağız. Hepsini bu şekilde yuvarlatıp sizlere geri döneceğim.
Şimdi ocağımıza gidiyoruz. Bunu hiç elimizle, kaşıkla hiç karıştırmayacağız. Şöyle çevir çevir tencerede. Şimdi köftelerimiz güzelce kavruldu böyle. Şimdi içerisine ne koyuyoruz? Şöyle bir, iki yemek kaşığı domates salçası. Artık köftelerimiz dağılmıyor. Hiç e, kaşıkla karıştırmadan. Şimdi böyle biraz kavuracağım salçasıyla. Kaynar su ilave ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi sayın takipçilerim suyumuzu ilave ettik. Kaynar suyu. Şimdi sayın takipçilerim burada bir çay bardağı dolusu pirincim var. Bunu yıkayıp size geri döneceğim. Sayın takipçilerim burada bir çay bardağı yıkadığım pirinci ilave edeceğim. Ama siz isterseniz biz bir çay bardağı bize yetebiliyor. Ama siz eğer kalabalıksanız bir su bardağı arttırabilirsin, yani bir su bardağını. Şimdi ben bunu tencereme ilave ediyorum. Şimdi çorbamız pişti. Altını kapatıyorum ve sunuma geçiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Son dokunuşlar ne yapıyoruz? Üzerine maydanozla süslüyoruz. Şimdi sayın takipçilerim tarifimiz hazır. Bu tarihi bir tarif. Mutlaka siz de deneyin. Buyurun.
İnanın ki o kadar güzel oldu ki anlatamam. Ve çok lezzetli ve çok kaliteli bir çorba. Çocukların sevebileceği bir çorba ve emin olun ki çorbaların şahı diyebilirim. Mutlaka bu tarifi deneyin ve bu unutulmaya yüz tutmuş bir tarif, bir çorba. Mutlaka yapın ve yok olmaması için bunu devam ettirin diyorum. Yiyenlere afiyet olsun. Beni buraya kadar izlediyseniz bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim ziline basmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Allah hepinize razı olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.